Merhabalar, Çanakkale Belediyesi YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yakın gözlüğünüzde kullanabileceğiniz çok şık bir gözlük zinciri yapımının aşamalarını göstereceğim size. Gerekli malzemeleri söyleyeyim. Gerekli malzemeler kum boncuğu kullanmamız gerekiyor. Kum boncuğunun da en küçük boyu böyle ipte dizili olanlardan alırsanız çok daha düzgün oluyor bunlar. Ama normal en küçük boy kum boncuğuyla da çalışabilirsiniz. Kum boncuğu gerekli, kopmayan ip, boncuk ipi gerekli, boncuk iğnesi gerekli şu şekilde. Bir de gözlükle kullanabileceğimiz, gözlüğe takabileceğimiz gözlük aparatı var. Plastik gözlük ipi aparatları var. Bu şekilde satılıyor. Bunlardan iki tane almanız gerekiyor. Ben sizler için daha önce hazırladım bu şekilde bir zincir. Bunun şimdi bu boncuklarla yapım aşamalarını anlatacağım size. Bunu ben kahverengi boncuk, beyaz boncuk ve yeşil boncukla çalışmıştım. Şimdi yeşil boncuk, beyaz papatya yapacağım. Ortasına da turuncu koymayı planlıyorum. Şimdi başlarken gözlük zinciri yapacağınız zaman 2,5-3 metre kopmayan ipten ayarlamanız gerekiyor. Daha başka bir şey yaparsanız o zaman ona göre ip uzunluğuna kendiniz karar verebilirsiniz. Bunlardan çocuklarınız için çok şık kolyeler, bileklikler, halhal da yapabilirsiniz. Çok şık duruyor çünkü kolyesi de çok şık duruyor. Ben şimdi size kısa bir ipten göstereceğim. Aşamalarını göstereceğim için hepsini yapmayacağım çünkü. Hepsini yapacağınız zaman ip uzunluğunun 2,5-3 metre olması gerekiyor. Şimdi şu şekilde yapım aşamalarına geçebiliriz. Şimdi ilk başta gözlük aparatını, plastik aparatı geçirebilmemiz için bir halka yapmamız gerekiyor boncuklardan. Onun için 13 tane kum boncuğunu ipliğime geçiriyorum. 4, 5, 13 taneyi ipliğime geçirdim. Şu şekilde. Plastik aparatı da geçiriyorum. Çünkü boncukların arasında kalmasını istiyorum. Şöyle. Daha sonra boncukları tersten halka oluşturabilmek için tekrar şöyle içinden geçirmem gerekiyor. Bütün boncukların içinden. Şöyle yerleştireyim. Şu şekilde. Boncuklar küçük olduğu için biraz geçirmesi zor oluyor ama çok keyifli bir şey olacak. Şöyle zincir.
Şunu şuraya sabitledim. Diğer ucunu da gözlüğümüze geçiriyoruz zaten. Bu taraftaki ipi de sağlam olması açısından ben uzun bırakıyorum. Tekrardan ucuna iğne geçirerek boncukların içinden yürütüyorum. Çünkü bayağı emekli bir iş. Kopmasını istemeyiz. Şuraya iki tane düğüm atıyorum. Sağlamlık açısından. Tekrar boncukların içinden geçiriyorum. Bir tur daha. Şöyle bir tur daha. Şu kesmediğim ip takıldı. Ben şimdi bir daha uğraşmamak için o ipi kesmedim. Normalde kesilebilir ama daha sağlam olması açısından dediğim gibi ben kesmiyorum. Şimdi iki tane yeşil boncuk. Artık örneği kurmaya başlıyoruz. İki tane yeşil boncuk, bir tane beyaz boncuk, bir tane daha yine yeşil boncuk alıyoruz. Bu aldığımız boncukları ipin çıktığı noktanın tam tersindeki boncuktan geçiriyoruz. İpin çıkışı burası, arkasındaki boncuktan geçiriyoruz. İlk boncuktan geçiriyoruz. Geçirdik. Ondan sonra her seferinde boncukları ters çevirmemiz gerekiyor. Şu şekilde gene iki boncuk aldık. İki yeşil, bir beyaz boncuk aldık. Beyazın içinden geçiriyoruz. Şuradan şöyle beyazın içinden geçirdik. Tekrardan her seferinde boncukları ipi ters çeviriyoruz. Şimdi 2, 3, 2, 3 tane beyaz boncuk aldık. Bir tane turuncu boncuk aldık. 3 beyaz, bir turuncu. Beyazın içinden geçiriyoruz. Şu şekilde tekrar döndürüyoruz. Döndürmemiz gerekiyor çünkü. Şimdi 3 tane beyaz boncuk alacağız. Oturtturduk artık ilk başlangıcını. 2, 3. Turuncunun yanındaki beyaz boncuktan geçiriyoruz tekrar. Şöyle tekrar döndürüyoruz.
Şunu da buraya sabitledik. Şimdi tekrar mantık aynı. 2 yeşil, 1 beyaz, 1 yeşil boncuk geçirdik. İpin çıktığı boncuğun arkasındaki boncuktan geçiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle tekrar geri çeviriyoruz. İpin çıkış yönü daima dış tarafta olacak. Avuç içinde olmaması gerekiyor. 2 yeşil gene. 2 yeşil, 1 beyaz aldık. Beyazın içinden geçiriyoruz. İki beyazın yan yana gelmesi gerekiyor şu şekilde bu noktada. Tekrar çeviriyoruz. İpin çıkış yönü dışa doğru bakıyor. Avuç içine bakmıyor kesinlikle. 3 beyaz, 1 turuncu. Papatyanın orta göbeğini yapıyoruz. 2 beyazın kenarındaki bu taraftaki beyazdan geçirdik. Şöyle gene ters çeviriyoruz. İpin çıkış yönü, boncuktan çıkış yönü daima dışarıya bakacak. 3 tane kum boncuk geçirdik. Turuncunun yanındaki beyazdan geçiriyoruz. Şu şekilde papatyamız oluştu. Şöyle tekrar geri çeviriyoruz. İpin çıkış yönü dış tarafa bakıyor. İç tarafa bakmıyor. Dışa bakacak. Yine 2 yeşil, 2 yeşil, 1 beyaz, tekrardan bir yeşil. İpin çıkış yönünün arkasındaki beyaz boncuktan geçiriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. İpin çıkış yönü dışa bakıyor. 2 yeşil, bu sefer bir beyaz alıyoruz. Beyazın içinden geçiriyoruz. İki beyaz yan yana gelmiş oluyor. Tekrar çeviriyoruz. Bu sefer 3 beyaz. Mantık aynı. 3 beyaz, 1 turuncu. Papatyayı yaparken mantık bu şekilde devam ediyor. Şimdi bitirmek için gene halkayı ben size göstermek için bu kadar yapacağım. Mantık aynı. Zincir yaparken 3 metre iple başlayarak bu şekilde istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi tekrar bu plastik halkayı koyalım. Onun için 2 yeşil geçiriyorduk. Bir beyaz geçiriyorduk. Onu yapmıyoruz. Şimdi 2 yeşil, bir beyazın yerine de yeşil geçiriyoruz. Tekrardan yeşil geçiriyoruz.
4 tane yeşilimiz oldu. Gene çıkış noktasının arkasındaki beyaz boncuğun içinden geçirdik. Tekrar ters çevirdik. 2 yeşil alıp bir beyaz alıyorduk. Şimdi beyaz almıyoruz. Tekrar onun yerine yeşil alıyoruz bitirirken. Şu boncuğun içinden geçiriyoruz. Beyazın yanındaki boncuğun içinden geçirdik. Şu şekilde. Şimdi 13 tane daha kum boncuk geçireceğiz. Halkayı içine koymak için 13 tane boncuğu geçirdik. Sonra bu plastik halkayı da geçiriyoruz. Gene ipin çıkış yönü dışarıya doğru bakıyor. Çıkış yönünün arkasındaki boncuktan geçiriyoruz. İpin çıkış yönünün arkasındaki boncuktan geçirerek şu şekilde halkamızı da yapmış bulunmaktayız. Şuradan ipi sabitleyeceğim. Şöyle bu tarafa doğru boncukların içinden geçireceğim. Sağlam olması açısından şu boncukların içinden geçirerek sağlamlaştırmak istiyorum. Şuradan tekrar bütün boncukların içinden geçirerek sabitleyebilirsiniz. Tekrar boncukların içinden geri dönüyorum. Şu şekilde. Bu ipi kesebilirsiniz de isterseniz biraz daha bu boncukların içinden geçirerek aşağı doğru yürüterek daha da sağlamlayabilirsiniz. Şöyle aralarda şöyle ipin içinden geçirerek Şöyle sabitlemek çok emekli bir iş çünkü sağlam olmasını istiyorum. Şu şekilde yaparak sağlamlayabilirsiniz. Şuradan kesip çakmakla yakabilirsiniz naylon ip olduğu için. Şöyle bir gözlük zinciri aşamasını gösterdim ben sizler için. Ben bu şekilde küçük bir parça hazırladım sizler için. Daha önce hazırladığım gözlük zinciri ipi bu şekilde bitmişi. Böyle siz de istediğiniz renkte kendi gözlüğünüzün rengine uygun çalışabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.